Bir zamanlar bütün duyguların üzerinde yaşadığı bir ada varmış. Mutluluk, üzüntü, bilgi ve tüm diğerleri. Aşk dahil tabii ki. O olmazsa olmaz. Bir gün adanın batmakta olduğu duygulara haber verilmiş. Bunun üzerine hepsi adayı terk etmek için sandallarını hazırlamışlar. Aşk adada en sona kalan duygu olmuş. Çünkü mümkün olan en son ana kadar beklemek istemiş. Neredeyse ada battığı zaman yardım istemeye başlamış. Zenginlik çok büyük bir teknenin içinde yanından geçmekteymiş. Aşk, zenginlik beni de yanına alır mısın diye sormuş. Zenginlik, hayır alamam. Teknemde çok fazla altın ve gümüş var, senin için yer yok demiş. Aşk bu sefer çok güzel bir yelkenlinin içinde kibirden yardım istemiş. Kibir, kibir, lütfen bana yardım et. Kibir, sana yardım edemem. Aşk, sırılsıklamsın ve yelkenlimi mahvedebilirsin diye cevap vermiş. Üzüntü de yakınlardaymış. Aşk ondan yardım istemiş. Üzüntü, seninle geleyim üzüntü. Üzüntü ona şöyle cevap vermiş. Öf aşk, o kadar üzgünüm ki yalnız kalmaya ihtiyacım var demiş. Mutluluk da aşkın yanından geçmiş ama o kadar mutluymuş ki aşkın çağrısını duymamış. Aşk birden bir ses işitmiş. Gel aşk, seni yanıma alacağım. Bu aşktan daha yaşlıca birisiymiş. Aşk o kadar şanslı ve mutlu hissetmiş ki onu yanına alanın kim olduğunu öğrenmeyi akıl edememiş. Yeni bir kara parçasına vardıklarında aşka yardım eden yoluna devam etmiş. Ona ne kadar borçlu olduğunu çok geç fark eden aşk bilgeye sormuş. Bana yardım eden kimdi? O bilge, bilgi, o zamandı demiş. Zaman mı? Neden bana yardım etti ki? Diye sormuş aşk. Bilgi gülümsemiş. Çünkü sadece zaman aşkın ne kadar büyük olduğunu anlayabilir. Vay be, vay be, mesaja bak. Ne mesaj ama değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, ne kadar çabuk tüketiyoruz değil mi sahip olduğumuz aşk duygusunu? Ne kadar hoyratça harcıyoruz. Halbuki aşk yanaktan buse almak değil, yürekten hisse almaktır diyebilmeli, yüreğe talip olabilmeliydik. Aşk hamal olmak değil, hemhal olmaktır. Hamal olanlar bedeniyle, hemhal olanlar yüreğiyle taşır diyerek fedakarlığı dibine kadar hayatımızda anlamlı hale getirebilmeliydik.
Aşk yuva kurmayacağı gönül için çalı çırpı toplamaz diyerek aşkı sürdürebilmek için emek, onu taşımak için mangal gibi yürek olması gerektiğini hatırlayabilmeliydik. Aşk sonbaharda bir yaprak gibi düşerim diye tir tir titremek, zemheride volkan gibi yanan yüreğin ateşiyle sebeplenmek, ilkbaharda duygulara cemre düşmesini beklemek ama yazın uzun gecelerde sevgilinin hayalini düşünüp şiir demlemektir diyerek gerçek aşkın her mevsim hakkını verebilmeliydik. Arkadaşlar, ez cümle, ez cümle, aşk lafını söylemek değil, safını belli etmektir diyerek durduğumuz yeri en mutlu olduğumuz yer yapana kadar mücadeleye devam edebilmeliydik.